Selam millet, ben Fetih. Ee, bu video kendimi tanıtmak için çektiğim, kayda aldığım bir video bu arada. Bunu en başta belirteyim. Ben kimim, neden yoldayım, neden bu hayatı seçtim? Bunlardan kısaca bir özet geçeceğim aslında. Ee, şöyle ki ben dünya turuna çok yeni başladım. Aslında ben yıllar önce başlamıştım bu tura. Yani bir beş yıl öncesine kadar dayanıyor bu serüven. Ama tabii iş- işler istediğimiz gibi gitmeyebiliyor bazen. Ki benim de öyle olmadı. İstediğim gibi gitmedi. Ee, istediğim gibi gitmedi demeyeyim aslında ama e, bir süre ara vermek zorunda kaldım. Öyle söyleyeyim. Ben ilk yola çıktığımda, ilk yurt dışı macerasına başladığımda Kore ile başlamak istemiştim ki öyle de oldu. Kore'ye gittim. Ee, dediğim gibi çok uzun yıllar önce başlamıştım. beş yıl önce ve o zaman gittiğimde bilet çok ucuzdu. bin iki yüz kırk üç liraya bilet almıştım. İlk biletimi o şekilde almıştım. O fiyata almıştım. Ve bugün karar verip, yurt dışına çıkacağıma karar verip ertesi güne bilet kesmiştim. Öyle yola çıkmıştım. Ee, sonra Kore'ye gittim. Ondan sonra işte Japonya'ya gittim, oraya gittim, buraya gittim, gir çık, gir çık bir süre, bu, bir süre bu şekilde devam ettim. Sonrasında da Kore'de kalmaya başladım abi. Yaşamaya başladım. Kore'de farklı farklı işler yaptım. Denizde çalıştım, araba ticaretinde bulundum, işte günlük işlere gittim. Aklınıza gelebilecek birçoğu işte çalıştım yani ben Kore'de. Ee, ayrıca Kore gerçekten zor bir ülke. Şu olaydan dolayı zor, çok zor işler yapılıyor. Yani zor işleri yabancılar yapıyor, öyle söyleyeyim. Ee, sonrasında benim bir de hiç dilim yoktu. Ne İngilizcem ne Korecem, Türkçem dışında başka hiçbir dile sahip değildim. O şekilde gitmiştim ve ben parasız gitmiştim. Hani parasız dünya dünya turuna nasıl çıkılır aslında bunu göstermek için ben o şekilde yola çıkmıştım. Ee, çıktım da aslında. Gittim, bileklik yaparak satmaya başladım. Dediğim gibi bundan yıllar öncesinde yine bileklik muhabbeti vardı. Bileklik yaparak satmaya başladım. Kazandım, güzel paralar da kazandım ama devam etmedim. Ee, farklı koşullardan dolayı Kore'de kaldım. Yaşadım. Artık bir Koreli gibi oldum aslında. Çünkü hani yerel halka karıştım. Bir Koreli günlük hayatta ne yapıyorsa ben de onu yapmaya başladım. Tamamen Türkiye'deki hayatımı aldım, taşıdım, Kore'ye yerleştim. Bu şekilde gitti. Ki ben Türkiye'deki hayatımdan nasıl sıkıldıysam Kore'deki hayatımdan da bir süre sonra sıkılmaya başladım. Ve artık ne yapalım ne yapalım derken ben tekrardan yollara çıkayım. Otostop çekeyim, bileklik satayım, o ülkeden o ülkeye atlayayım diyordum. Ve tekrar yola çıktım. Kore'den ayrılmam gerekiyordu. Kore'yi hayatımdan silmem gerekiyordu. Çünkü Kore beni gerçekten bunaltmıştı. Hani çok fazla stres yapmıştım son zamanlarda bir de.
Öyle derken Kore'den ayrıldım, Türkiye'ye gittim, ailemi ziyaret ettim. Bir ay kadar Türkiye'de kaldım. Ve sonra biletimi aldım ve tekrar yola çıktım. Malezya'ya gittim. Malezya'dan Tayland'a gittim. Sonra Tayland'da işte biraz bileklik satarım falan dedim. Polislerle işte bir ufak sorunlar yaşadık. Rüşvet verme sorunu da oldu bu arada Tayland'da. Sonrasında tekrar Malezya yaptım. Malezya'da bileklik satmaya çalıştık. Arkadaşlar vardı yanımda, Aykut ve Anıl. Onlarla da Tayland'da tanışmıştım. Ee, sonra onlarla birlikte hareket etmeye başladık. Sonra Tayland'da, Tayland'dan Malezya'ya geçtikten sonra Malezya'da bileklik satamadık. Yani hiç satış yok. Böyle almıyorlar artık. Bir şey kazanamıyoruz. Ve artık para gerçekten suyunu çekmişti. Sıfıra sıfırdık. Sonra ne yapalım ne yapalım derken Hong Kong'a gelmeye karar verdik. Ama Hong Kong'a girişimizde sıfır parayız. Yani hiç paramız yok. Ee, havalimanında, Malezya havalim-, Malezya'da havalimanında işte uçuşumuza kadar yatıyoruz böyle. Sonra uçuş saatimiz geldi. Ee, biletlerimiz var. Hong Kong'a geleceğiz. Bu arada P C R testi istiyorlar. P C R testi olmadan da sizi uçağa bindiremeyiz diyorlar. E bizim başka paramız yok zaten bilet alacak. Ee, bilet iptal olacak. Çünkü biz hani check-in saatinde normal check-in'e gidiyorken P C R testi dediler bize. P C R'de yetişmeyecek, bunu da biliyoruz. Öyle böyle derken birazcık işte çıngarlık yaparak, birazcık işte bir şeyler sallayarak öyle böyle ikna ettik. Aldık. Bu sefer de bagaj sorunu çıktı. Sırtımıza yirmi kiloluk çantalar ama bizim sadece kabin bagajı hakkımız var, yedi kilo. Ee, bu sefer çantalardakileri üstümüze giymeye başladık. İşte bileklik malzemeleri var, bunları çöpe atmaya başladık. Derken çantayı boşalttık, çantanın boyunu küçültmeye çalışıyoruz falan. Onu da bir şekilde hallettik. Öyle de girdik. En son neyse uçağa bindik, Hong Kong'a geldik. Abi geldik, burası da istediğimiz gibi gitmedi. Ee, bileklik satışları yapamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz falan filan. Şimdilik buralardayız ama deneyeceğiz. Bilekliklerimizi değiştirdik. Bunu, bu sefer onları satmayı deneyeceğiz. Bu şekilde devam edecek. Ee, bu arada soranlar oldu. Yaşım yirmi yedi ve bir şey için henüz geç değil. otuz beş yaşında da olsam, kırk yaşında da olsam, hala istiyorsam hiçbir şey için geç olmadığını biliyorum. Ee, eğer yapmak istiyorsanız inanın hala geç değil bir şeyler için. Sadece yapmaya başlayın. Ee, ben dediğim gibi hayallerimde aslına bakarsanız dünya turundan, dünya turundan çok Güney Amerika turu vardı benim hayallerimde. Ki sonunda bunu yapacağım zaten. Ee, Asya, Asya'dan sonra Güney Amerika'ya gideceğim. Ben Güney Amerika'daki girebileceğim tüm ülkeleri ziyaret etmek istiyorum. Oradaki tehlikeli sokaklar olsun, yiyemediğim yemekler olsun, artık ne görürsem bunları yapmak istiyorum. Yani benim asıl amacım Güney Amerika. Orayı ziyaret etmek, e, o hayalimi gerçekleştirmek. Yolda aslında sadece bunun için varım.
Ve bir diğer kısım da tamamen parasız yola çıkıp bu şekilde hareket etmek. Yani yolda kazandığını yemek amaç. Yani bir köşede birikim olsun da bu şekilde çıkıp harcayayım kafasıyla değil. Tamamen sıfır parayla çıkıp yolda kazanıp yolda çalışmak ve yolda yemek, yolda gezmek. Bu şekilde. Bütün amacım bu. Ee, çünkü bu şekilde yaptığımız zaman başka insanları da buna teşvik edebiliriz. Yani insanların parası yok diye insanlar gezmeyebiliyor, bir şeyler yapmayabiliyor. Ne bileyim bir aktiviteye katılmaktan çekinebiliyor. En azından ben ve benim gibi diğer çok fazla arkadaş var. Biz bu şekilde belki bir şeyleri gösterdiğimizde diğer durumu olmayan insanlar da, parası olmayan insanlar da bizim gibi cesaretlenip bu şekilde yola çıkabilirler. Aslında amaçlarımız bunlardan ibaret. En azından benim amacım bundan ibaret. Ee, şimdilik bu kadar. Tabii daha sonra merak ettikleriniz olursa sorarsanız cevaplarım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.